Kaçırma. Koçak'tan parmakları taçlandıran fırsat. Pırlanta tek taş ve beş taş.
Reklam mı izliyorsun sen? Çıkmış oturmuş buraya. Ha? İn aşağı. İn aşağı bari yat da keyif yap o zaman. Yat da ha. Yat seyret annem yat. Ha? Paşam benim. Paşası annesinin.
Patlayan lezzet.
Ee, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şöyle döneyim de. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi işte e, oturuyoruz. Bir şey yapmıyoruz malum evde. Asya'nın dersleri var. Asya derslerini yapıyor burada.
Işığı yakar mısın?
Işığı yakalım. Ondan sonra işte e, farklı bir şey yok. Bugün de işte dün işte en son ne yaptık? Alışverişe çıkmıştık. Oradan geldik. Sonra onlar tatlı yaptılar. Sonra yemek falan yaptık işte yedik. Zaten akşam otur otur televizyon izle derken gün bitti. Ee, bugün de işte tabii ki işte akşam yemeği ne yapacağız falan filan onları düşüneceğiz ve ee, bir Kartal'la yağmur yağmıyor bir şey yaparız, çıkarız bir yürürüz. Ee, onun da uyku saati gelmeden. Bakayım havaya dışarıda. Yok yok evet yağmur yok. Dışarıda çok çamaşırım var. Hem Kartal'ınkiler. Aslında bugün bir posta daha yıkamam lazımdı ama yıkamadım. Ee, siyahlar çok var. Kartal'ın çamaşırları var. Bir halı yıkadım kurudu. Asya'nın odasının halısı var. Da var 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 da var. Oturuşunu yerim senin. Oturuşunu yerim senin. Şimdi Kartal'ı bir de babası yıkayacak. Yıkamadan önce diyorum onun üstünü ben bir şey yapayım. Biz bir çıkalım gelelim. Yürüyüş yapalım onunla. Hava alsın. Değil mi annem? Reklam izliyor ya, hiçbir şeyle ilgisi yok.
Türkiye Kayak Milli Takımı'nı destekliyor. Satılan her
Yılanın başını ufak yere benzeteceksin.
Ay bakayım Onur Hintlilere benzedin mi?
Gel.
Ay gözümden yaş geldi gerçekten.
Buna bak.
Bu da yaverim.
<laughs> Bu karantina bize hiç yaramadı.
Yaramadı. Dayanamadı.
Aa, bir dakika.
Evet, bugün de Asya ile ikimiz çıktık.
Evet.
Kartal'ı uyuttum, babasına bıraktım. Bugün de kızımla çıktık. Markete gideceğiz. Ee, bu akşam ne yapacağız bilmiyorum. Ona bakacağız. Yarın ne yapacağız yemek bilmiyorum. Onu da bugünden yapacağım. Ee, ay çok zor.
Yani zorluk olmaz.
Çok, Onur'a soruyorum ne istersen ne yaparsan yap diyor. Diyorum ki bunu yapacağım, yemem ben diyor. Ay çok sinir. Başka bir şey söylüyorum, Asya diyor ben yemem. Gerçi Asya'nın yemem deme hakkı yok sebzelere.
Maalesef evet.
Değil mi anneciğim? Çünkü hiçbir sebzeyi yemek istemediği için mecbur hepsini yiyecek.
Yani anne ama anneannemle kalırsam şanslı oluyorum. Çünkü anneannemle genelde tek başına kalıyor.
İyi tamam, seni saymıyorum.
O yüzden yemek yapmıyor.
Hı hı, günübirlik yemekler yapıyor.
Ve gündelik yemek yiyoruz.
O da onun işine geliyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Ne kadar güzel.
Ay, günübirlik dediğim yemek yani
Ben yaptığım zaman da sebze yaptığım için iki günlük yapıyorum.
ben de o iki gün gelmiyorum. <laughs>
O yüzden mi gelmiyorsun?
Hayır.
Ha.
O yüzden değil, gerçekten şey olarak o yüzden değil. Çünkü sabah benim dersim iki saat sonra. Daha uyuma vaktim oluyor ama hani oraya gidince de uyuyamıyorum tekrar.
Hı hı. Tabii canım.
Bu yüzden şey yapmak da istemiyorum.
Tabii canım. Anlıyorum ben seni.
Ayrıca. Hayır, o yüzden de gerçekten.
Hadi markete geldik. Anlat anlat, heyecanlı oluyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne yaparız?
<laughs> Konuşamadım. Görüşürüz.
<laughs> İyi hadi bakalım. Markete gittik. Geldik. Ama nasıl? Gittik markete. BİM'e girdik önce. Bir şeyler aldık. Tam kasadan geçeceğiz. Evet, elimde gratis kartı. Gratis kartıyla kredi kartı, benim kredi kartımın da rengi mor. Almışım onu aceleyle öyle hemen bakıp kredi kartı diye gratis kartını almış çıkmışım. Ay Allah'ım. Dedim ki Aslı yanımda Allah'tan. Yani olmadı, ben bırakıp tabii ki gelecektim ya da telefon açacaktım bir şekilde falan filan. Neyse. Dedim ki internetten şey ödemeye bakayım dedim. Hani telefonla e, hiç yapmadım daha önce bankacılıkla falan filan. O sırada annem arıyor. Meşgule atıyorum, tekrar arıyor. Telefon kilitlendi falan, berbattı. Sonra Asya'm sağ olsun eve geldi. Kart aldı. Ben orada onu bekledim. Sonra alacaklarımızı aldık, çıktık. Oradan şoka gittik. Önce BİM'e gittik. Dediğim gibi BİM'den ne aldık? Hemen bakalım.
Ben buradaydım. Beni biliyor muydunuz?
<laughs> Asya'm da burada. Şöyle BİM'den muz aldım. Buna da böyle denk gel- geldim gördüm diye aldım. Ee, şöyle muzlar aslında çürük değiller ama yerlerinden ayrıldıkları için altı liraya düşmüştü.
Ondan sonra şöyle bir beş altı tane muz aldım BİM'den. Kilosu altı lira. Ondan sonra şöyle küçük, ben bu soğanları et ya da tavuk yaparken böyle tavada tek tek bütün bütün koyuyorum. Şöyle bir paket soğan aldım. Ee, beş lira bunun böyle paketi. Bu yemek yapılan soğan mı açıkçası onu bilmiyorum ama arpacık olarak geçiyor. Hani soğan yemeği de yapılır ya, ben hiç yapmadım, annem yapar ama.
Soğan yemeği mi?
Ha?
Soğan yemeği ne?
İşte ben <laughs> yapmadım hiç, anneannem yapıyor. <laughs> Ondan sonra beş lira bunun böyle paketi. Ondan sonra bir de BİM'den ne aldık? Bir tane daha bir şey var. Şöyle e, pembe domates. Geçen cuma mıydı neydi?
Bir, iki, beş tanecik.
Annemden e, domates istedim. O pazara gitmişti. Çok kötüydü domates. Böyle dışından evet kırmızı güzel görünüyor ama içi yani resmen beyaz gibiydi. Böyle hıyar gibiydi yani, ayıptır söylemesi. <laughs> Hani böyle hart hart böyle kalınına hıyar derler, diğerine badem derler ya. O yüzden çok çok kötüydü. Neyse hadi dedim bakayım şey, çeri domates bakayım dedim bugün. Kartal mı geldi?
Özür dilerim burada.
<laughs>
Kollarımı şöyle koydum. Yok.
Ondan sonra e, onun da kilosu sekiz lira. Bunun da kilosu sekiz lira. Aa dedim, pembe domates bulmuşken tabii ki bundan alayım.
Alayım.
Neden almayayım? Şöyle pembe domates aldım. Ondan sonra sonra Asya işte gitti geldi falan filan. Ondan sonra şeye gittik.
Falan filan.
Şoka gittik. Şok marketten ne aldık? Şok marketten çok güzel bir şey aldık ama onun öncesinde. Ee,
Arkadaşlar şok markete gittik. Aşırı şoka girdik yani.
evet, bu espriler için kusura bakmayın lütfen. <laughs> Şöyle bir tane süt aldık.
Mis.
Mis süt aldık. Ondan sonra sebze ne alayım ne alayım diye bakarken bir tek kabak vardı.
Tabii ki kabak. Tabii ki.
Kabak aldık. Evet tabii ki kabaksız bizim haftamız geçmez.
Evet.
Ondan sonra e, Asya şundan çok istiyordu. Mısır kovasıymış bu. Şöyle üç lira mı üç buçuk lira mıydı neydi?
Üç buçuk liraydı.
Bunu aldık. Sonra yirmi beş lirayı geçtiğimiz için nasıl geçtiğimizi birazdan göstereceğim.
Evet.
Şu finish e, tabletler ah, kaça geldi? Oh, yarı.
Ben yoktum, ben arkadayken falan.
otuz tablet on sekiz miydi on beş miydi? Öyle bir para. Zaten bulaşık deterjanım da bitiyordu. O yüzden bunu aldım. Zaten ben böyle bulaşık deterjanını böyle indi, bitmesine yakın indirimle denk geldikçe böyle alıyorum. Genelde e, otuz tableti on beş ya da on sekiz lira gayet uygun. Normalde ortalama tabletler hani bu ya da Fairy her neyse en az bir liraya falan denk geliyor.
Ay.
Ondan sonra
Evet. Bunu ben göstermek istiyorum. Bir dakika. Şu tabureden, şu tabureden bir ineyim.
evet, orada çok kararsız kaldık. Alsak mı, almasak mı, ne yapsak diye.
Evet.
Ve
Dın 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 dın.
Asya çok beğendi. Tabii ki.
Tabii ki.
Bu tatlı şeyi aldık.
Ledler var. Led ve küçük fotoğraf mandalları.
Evet. Yani şöyle şuradan göstereyim. Böyle bu ledle birlikte fotoğrafları mandallarıyla birlikte asıyorsunuz. Bunu niye aldık? En son hani biz hatırlarsanız fotoğraflar basmıştık ve e, o fotoğrafları bizim burada bir fotoğraf şeyimiz var, duvarımız var. E, orada böyle altı tane çerçevemiz var. Ama orada tabii kartal yok. Çok önce yapmıştık onu. Ondan sonra hep böyle düşünüyorduk böyle kafamızda oraya böyle ya onlardan ekleyelim, nasıl asalım yeni fotoğrafları falan diye. Bunu görünce en son alsam mı almasam mı otuz lira fiyatı var. Biraz pahalı geldi. Çok değil tabii ki böyle bir şey için ama yani hani gerekli mi gereksiz mi o anlamda düşündüm. Sonra bir baktım ki pille çalışıyor.
Ama
Pille de çalıştığını görünce tamam dedim, hadi alalım dedim.
yani.
Hem onları asmış oluruz. Ee, hem de Asya'da çok istedi, bir faaliyet olur evde diye.
Evet, çok güzel. Açayım mı şimdi?
Aç bakalım.
Burada hemen göstereyim.
Ters açıyorsun ama.
Hayır, burada.
Buradan bak, şuradan açabilirsin.
Evet. Buraya gidiyorum.
Yavaş. Çek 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 çek.
Yok, şimdiden kırmayalım.
Dur evet dur dur. Ha, tamam. Tamam. Ops.
Ay.
Tamamdır. Evet böyle. Böyle de bu şeyi var. Aa, piller nerede?
Onun için
Evde pil var mı yok mu bilmiyoruz. Onun için pil bile aldık. Şunu da tak. Aa, niye bilmiyoruz? Şeyde var ya pil, bu senin öbür ledinde.
onu kullanıyoruz ama biz.
Olsun. Aynı mantık bu da.
Evet.
Yani biz mandallar...
Ben takayım mı?
Dur bir dakika bir dakika elimde kalacak. Heh.
Aşağı doğru it bakalım.
Emin misin?
Aşağı doğru işte.
Hı, tamam. Tut bunu anneciğim. Takalım bakalım.
Tamam.
Aynı seninki gibi yani. Ona aslında biz şu anda mandala para vermiş olduk.
Evet. Evet. Olsun.
Neyse. Olmadı seninkini de oraya ekleriz falan.
Evet.
Şöyle takalım.
İpten.
Tamam.
Evet.
Tamam mı?
Dın dın. Dın dın.
Açıyoruz.
Oo, evet.
Oo, çok güzel. Gece lambası olur bu, çok güzel.
Çok güzel oldu. Evet, o yüzden o fotoğrafları asmaktan vazgeçtik ve şimdi benim odama gidiyoruz.
Ne yapacağız? <laughs> Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Yo yo güzel güzel. Tamam hadi. Şimdi biz hadi fotoğrafları yapalım.
Hadi fotoğraflar nerede?
Ah, kartal mı ağladı?
Bilmiyorum, bakayım. Evet.
Uyandı. Biz bir şey yapacağız ya.
Günaydın.
Evet, resim köşemizi yeniledik. Şöyle ışıklandırdık.
Açma şu onu Kartal. Açma, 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 açma.
Asya'nın odasındaki şeyi de aldık. Bunun herhalde pili az. Yani şunlar daha güçlü yanıyor. Bunlar daha az yanıyor ama olsun.
Kartal.
Bu arada Kartal şu ledlerin şeyini keşfetti orada. Düğme. <laughs> Saça bak Asya. Düğmesini keşfetti. Yakıp yakıp kapatıyor. Güzel oldu, güzel.
Güzel.
Yeni resimlerimizi astık en azından.
Evet.
Elimize sağlık. Yakabilirsin. Yak hadi.
Hepsi kartallı oldu çünkü burada kartalın resmi yok diye zaten böyle bir şey yapmayı planladım.
Evet anneciğim.
Her resimde kartal var mı? Var.
Evet anneciğim. Güzel oldu.
Sadece şunda yok.
Olsun.
Onda da biz annemle ikimiz varız.
Çok güzel. Oh.
Çok güzel oldu.